Caner mega kiliseleri doldururdu. Mega kiliseler dediğim dört bin beş bin kişi alan kiliseler. Kendisi iki bin beşte Liberty Üniversitesi'nde dekan olunca papaz olmak isteyen öğrencilerin sayısı üç katı olmuş o üniversitede. İslam'ı içten tanıtmak için kitapları, videoları, podcastları, internet siteleri ve konferansları var. Peçe Çıkarma Kitabı diye bir kitap yazmış kendisi. İslam'ın peçesi güya iki yüz binden fazla satmış ve ödül almış. Jerry Vines pek çok kilise liderinin, vaizin referansı olmuş. John Ackerman Atri diye bir teşkilat, bir cemaat. Haftalık yarım saat T V show yaparmış orada. Ve bu T V show yüz kırk yedi milyon kişiye ulaşılmış bazen dünya çapında. yüz otuz radyo istasyonu olan bir radyo programına da rutin olarak katılınmış bu Atri denen cemaatte. Ve bu, bunların internet sayfaları varmış ve bu internet sayfaları da üç milyon kişiye ulaşıyorlarmış. Yani bildiğiniz bir medya Hristiyan imparatorluğuymuş bu Atri. John Ackerman sıklıkla yanında bu Caner'i gezdirirmiş. Ve bu Caner bunun yanındayken bir büyüleme gibi hep aynı yalanları tekrarlarmış. O da neymiş? Her yirmi dört saatte altmış sekiz bin kişi Müslüman oluyor. iki bin elli yılına kadar dünyanın nüfusunun iki buçuk milyarı Müslüman olacak diye anlatıyormuş. Amerikalıları Müslüman yapmak için Suud üç milyar dolar bütçe ayırmış. A B D'de şeriat devleti kurmak istiyorlarmış. Sudan'da Müslüman olmayanları topyekun katlediyorlarmış gibi ifadeleri kullanmaya başlayınca bu iddiaları teyit ettirmek için tekrar tekrar yapılan talepler, sorular varmış Caner'e ve hiçbirisine cevap vermemiş. Bunun üzerine araştırmalar devamlı artmış. iki bin on yılında bloglarda artık kendisi konu oluyormuş. Hayat hikayesi araştırılmaya başlanmış. Caner'in hiçbir Müslüman ülkede yaşamadığını ve doğmadığı ortaya çıkmış. Kendisinin İsveç doğumlu. üç yaşına varmadan Amerika'ya yerleştiklerini, göç ettiklerini, Ohio'ya yerleştiklerini daha doğrusu annesiyle beraber ortaya çıkmış.
Kendisi bir konferansında A B D'li Navy askerlere verdiği konferansta on dört yaşındayken A B D'ye geldiğini söylemiş. Ama gördüğünüz gibi kendisi daha üç yaşına basmadan Amerika'ya gelmiş. Bu konuşmanın devamında Iraklı insanlarımı özgürleştirdikleri için Navy askerlerine, yani Amerika deniz askerlerine teşekkürler ederim demiş Caner. Yani Amerika özgürlük anlayışını öve öve bitirememiş o konferansta. İslam'da faşizmin altında pek çok sene yaşadığını belirtmiş o konferansta. Unutmayın ki bunlar asker, Müslümanlara karşı savaşmaya gidiyor ve bu adam tamamen yalan hikayeler anlatıyor bu askerlere. Devam edelim. Ne anlatmış başka? Sonra askerlere yüzüme bakın, bu yüz size düşman olarak yetiştirildi. Üç nesil cihatçı olan bir aileden geliyorum. Benim dünyama hoş geldiniz dedi. Yani Irak'a gidiyor ya askerler. Benim dünyam orası. Yani ben ne kadar da böyle size benzesem, İngilizcem güzel de olsa size düşmanım. Yani Iraklar size düşman. Ayarı vermiş bu insanlara. Kimleri? Daha on sekiz yirmi yaşlarındaki Amerikalı gençlere. Kendisinin Arapça bilgisi olduğunu vurgularmış ama hiç konuşmadığı için bu dile gelince sonradan Arapça konuşmaya başlamış. Konuşmaya çalışmış. Tamamen Arapça ile ilgisi alakası olmayan ses tonları vermeye başlamış. Sonradan birkaç videosunda da bunları böyle sessizce yapmış. Ama her seferinde insanlar bunu araştırmış ve bloglarında yazmış ki böyle bir Arapça yok. Ne demek istediği belli değil. Tamamen kelimelerin arkasına yayın, en, men diye ekleyerek Arapça konuştuğunu zannetmiş kendisi. Şu tip. Gerçeklere gelelim. Gerçek hayat hikayesine gelelim. Bu kişinin fake biri olduğunu şu Fake Ex-Muslim sayfası ortaya çıkarmış bilhassa. Ee, resimlerini paylaşmış, konuşmalarını paylaşmış, yalan hayat hikayesini paylaşmış. Hepsinin yalan olduğunu ortaya çıkarmış. Burada yine şov yapıyor kendisi. Bu sayfa e, Muhammed e, Kaan Alfa ve Omega ve James White isminde Fake Ex-Muslim YouTube kanalı. Caner'in kendisi Amerikalı gibi büyüdüğünü ve hiç Türkiye veya başka bir Müslüman ülkeye gitmediği ortaya çıkmış. Babası için çok eşli, eşli olduğu hikayesini çok kez anlat. Çok eşli değilmiş. İlk karısından ayrıldıktan sonra yıllar sonra bir daha evlenmiş. Normal bir insan gibi. Kendisi İsveçli Luteryan bir annenin yanında büyümüş. Orta Doğu medreselerine çok uzakta Amerikalı okullarda büyüdü. Futbolu iyi bilirdi. Çocuk tiyatrosuna gitti. Fransızca kulübüne giderdi. Kilise korosunda da bulunurdu. Caner'in hayat hikayesi tamamen bir Hollywood fiksiyonu gibi.
Vermek istediği mesaj tüm Müslümanlar terörist. iki bin on yılında Liberty Üniversitesi uzaklaştırma sebepleri işte bu verdiği hatalı tezat bilgiler. iki bin on birde Texas Arlington Baptist Koleji'nde yüksek düzey memur akademik konularda başkan yardımcısı oldu. Yani bu kadar yalan ortaya çıkmasına rağmen ve üniversiteden atılıyor ve başka bir kolej bunu alıyor ve e, bunu alan kişi D I Motley isimli bir e, dekan, başkan neyse, Doktor Ergun Caner İsa Mesih nesilleri için yetiştirmek için yetki, etkin ve tutkuya sahip olduğuna inanıyorum dedi. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bu kişi e, İslam'la alakası olmayan tamamen bir fiksiyon hikaye. Anlatabiliyor muyum? Tamamen bir uydurmasyon. Nasıl bu Geek T V'ye çıkan Rıdvan var ya, nasıl hayatı hikaye ise aynı bunun da hayatı hikaye. Ee, yine Rıdvan iyi Türkçe konuşuyor. Bu hiç bilmiyor. Bu e, Caner hiç konuşamıyor. E, böyle kişilerle İslam'a karşı bir büyüleme. Yani münafıkların özelliği odur zaten. Yalan yere yemin ederler. Kur'an'da ayette aynen şöyle yazar. Bile bile yalana yemin ederler. Bunların işi bu. Çünkü dinleri bunu öğretiyor. Çünkü dinleri diyor ki benim yalanımla İsa'nın aydınlığı daha aydın olacaksa ben yalancı mıyım diye soruyor Paulus. Başka, devamında diyor ki kötülük yapalım iyilik gelsin. Yani kötülük yapıyor, iyilik geliyor. Ne oluyor? İslam, Müslümanlar terörist e, lanse ediliyor. Hristiyanlık, misyonerlik güçleniyor. Bunu yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Yani burada önemli olan bunların yaptığı değil. Bunlar şeytan zaten. Bunların işi bu. Kur'an-ı Kerim bunlar deşifre etmiş. Önemli olan Müslümanlar ne yapıyor? Müslümanlar da bizi uyutuyor mu? Uyutuyorsa bizim dini liderlerimiz, siyasi liderlerimiz, tarikat lider bizi uyutuyorlarsa o zaman biz kendimiz ayağa kalkmamız lazım artık. Gerçekleri bize anlatmamız lazım. Çünkü bu olayları bir dahaki nesiller yaşamaz. Çünkü bugünkü yaşadıklarımızı elli yıl önce de yaşadık. Ondan önce elli yıl önce de yaşadık. Mehmet Akif anlatıyor. Bundan sonra yaşamayalım diye bu Hristiyan taktikleri, yani İncil, kıyametçi Hristiyan taktikleri deşifre edilmesi lazım. Dedikten sonra videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.